Merhabalar, herkese selamlar, saygılar. Önümde kitaplarım duruyor. Küçükten de bir kule gibi oldu diyebilirim. Yaklaşık on dört tane kitap. Kasım ayında okuduğum kitaplar. Bu ay adeta kendimi kitaba verdim bile diyebilirim. Çok iyi kitaplar okudum. İlk defa okuduğum yazarlar vardı. Gruplarla, Telegram gruplarıyla birlikte okuduğumda kitaplar vardı. Ayrıca devam ettiğim, daha önce okumuş olduğum yazarlar da vardı. Hiç zaman kaybetmeden hemen kitaplarıma geçeyim. İlk kitabım Endonezya edebiyatından ilk defa okuduğum, ismini bile telaffuz etmekte zorlandığım bir yazar, Güzellik Bir Yaradır. Kitabın konusuna kısaca değinecek olursak bir baş karakterimiz var. Kadın bir karakter. Bu bir hayat kadını. Ölüyor ve daha sonra tekrardan diriliyor. Mezarından çıkıyor ve kendi etrafındaki ailesiyle birlikte yüzleşmeye başlıyor. Dört tane çocuğu var. Üç tanesi çok güzel kız kadın. Bir tanesi de ismini güzel koyduğu ama çok çirkin, fiziksel olarak çok çirkin bir kızı var. Adeta etrafıyla birlikte, toplumuyla birlikte yüzleşiyor. Bu kitap e, artı yirmi bir diyebileceğim uzun cümleler var, paragraflar var. İnsanları rahatsız edebilir, çocukları, genç yetişkinleri rahatsız edebilir. E, farklı, bizim de ülkemize ve toplumumuza yabancı olduğumuz bir kültür olduğu için içinde kadın şiddeti, kadını hakir gören, küçük gören, e, genç çocuk, gelinler, çocuk yaşta evlilikler, taciz, tecavüz, yani hayvan eziyetinin yani içinde ne ararsanız var diyebilirim. Edebi anlamda güzel ama bunları da barındırdığı için insanı gerçekten rahatsız eden de bir yanı var kitabın. Biz de grupçu olarak yani çok beğendiğimiz yerler oldu. Yani çok böyle rahatsız olduğumuz bölümleri de oldu. Kitabı tavsiye ederim ama bunu da okuyacak olanlar göz önünde bulundursunlar. Hemen geçiyorum. İkinci kitabım Jean-Paul Sartre'nin Sözcükler kitabı. Bu kitap yazarın e, varoluşçuluk felsefesi yazarı aynı zamanda. Hem bir filozof hem yazar. Kitap iki bölümden oluşuyor. Okumak ve yazmak. Yazarımızın genç yaştan başlayarak etrafındaki ailesinden, dedesinin yanındaki kütüphanesinde okuduğu ve tanıştığı yazarlar ve ikinci bölümde de yazmak kısmında da çok küçük yaştan başlamış olduğu yazarlık deneyimini okuyoruz. Neler yazdığın, hangi türlerde yazdığı, etrafındaki insanlar yazdıklarını beğendiler mi, beğenmediler mi, onu teşvik ettiler mi, ileride yazar olmak istiyordu ve bu amacına ulaşabildi mi, ulaşamadı mı, bunları okuyoruz. Yazarı ve varoluşçuluk felsefesini anlamak için kitap bence çok iyiydi. Bu yazarla başlamak isteyen, okumak isteyen özellikle Bulantı kitabı çok popüler, güzel bir kitap olduğu söyleniyor. Ben o kitabı okumadan önce yazarı tanımak için bu kitapla başladım.
Bir sonraki kitabım Akdeniz, Panait Istrati kitabı. Bu bir yolculuk kitabı. Romanya'nın Köstence limanından hareket eden bir gemi Akdeniz sularında ilerliyor ve farklı limanlara uğruyor. Yanında da asıl kahramanımızın yolda, gemide tanışmış olduğu bir yol arkadaşı var. O da kendisi kızını aramaya yola çıkıyor. Gemimiz Mısır'a gidiyor, İskenderiye'ye gidiyor, Beyrut'a gidiyor, Suriye'ye gidiyor ve Akdeniz'in farklı limanlarına gidiyor ve aynı gemiyle tekrar gidiyorlar. Yolculuğa iki kişiyle başlıyorlar ama iki kişiyle dönebiliyorlar mı bunu öğreniyoruz. Çok iyi bir arkadaş ediniyor, çok sıkı bir dost ediniyor. Bir sonraki kitabım Osamu Dazai'nin İnsanlığımı Yitirirken, Japon edebiyatından okumuş olduğum bir kitaptı. Bu da yine yazarı anlama adına güzel bir kitaplardan bir tanesiydi. Burada da asıl kahramanımızın küçük yaştan başlayarak ailesine ve topluma karşı olan yabancılaşmasını ve kendini topluma karşı kapatmasını okuyoruz. Ve bu arada da farklı e, kötü alışkanlıklar ediniyor. Kendini unutmak için, kendisinin yapılandığını düşünen, yapı, kendisinin yapıldığını düşünülen haksızlıkları unutmak için de kötü alışkanlıklar ediniyor. Bu kitapla yani biraz nötr kaldım diyebilirim. Yani ne çok beğendim ne de beğenmedim diyebilirim. Benim için vasat bir kitaptı. Bu ayki okuduğum en iyi kitaplardan diyebilirim. Mario Mazzanti'nin Gördüğüne Asla İnanma. Yazarın Şahmat kitabı ülkemizde çok okunan popüler polisiye kitaplardan bir tanesi ama bence bu kitap o kitaptan bile daha iyi bir kitaptı. Kitabın konusu ise şöyle: potansiyel bir katil var, katil adayları var. Bir cinayet var. Cinayeti işlemiş yedi veya sekiz tane potansiyel katil var. Bir üniversitedeler. Hepsi üniversitenin profesör ve akademisyen kadrosunun içindeler. Ama siz hangisinin cinayeti işlediğini bilmiyorsunuz. Bu söylediklerim spoiler değil. Kitabın ilk elli sayfasının içinde zaten bu şekilde başlıyor. Ve siz kitabın sonuna kadar farklı hesaplarla e, bu sayıyı nasıl düşürebilirsiniz, ne, nasıl yapabiliriz bunları okuyoruz ve en sonuna kadar asla tahmin edilemiyor. Yani bir polisiye kitapta olması gereken sonunun tahmin edilemiyor olması ya da sonunun sürpriz bir finalle bitiyor olması ya da ters köşe diyebileceğimiz durum bu kitapta tam anlamıyla gerçekleşiyor. Bir sonraki kitabımsa Elias Canetti'nin Körleşme kitabı. Bu da Başak Tanrıverdi hanımefendi ile olan Telegram grubumuzun bu ayki okuma kitap, okuduğumuz kitaptı. Kitabı orada okuduk ve değerlendirdik ama grup tam anlamıyla ikiye bölündü. Yani bir kısmı çok beğendi, bir kısmı da benim gibi daha az beğenenlerden oluşuyordu. Kitap çok zor bir kitap. Kitabı okumak kolay, anlamak veya anlamlandırmak zordu. Kitabın içinde bir tane profesörümüz var, bir sinolog. Kendini topluma karşı yabancılaşmış, adeta körleşmiş bir hali var. Kitap üç bölümden oluşuyor.
Ee, yazar özellikle e, çevirisiyle ilgili de şu e, notu söyleyeyim. Ahmet Cemal çeviriyor. Kitabı Oğuz Atay tavsiye ediyor. İngilizcesinden okuyor ve Ahmet Cemal'e bu kitap diyor çok iyi bir kitap. Bunu diyor hemen diyor çevirmen gerekiyor diyor. Ona veriyor. Kitap e, Alman konsolosluğundan orijinali geliyor. Çevriliyor ama Oğuz Atay gerçek orijinal çevirisini göremeden vefat ediyor. Kitabın e, farklı karakterleri var. Çok fazla bir karakter yok. Birkaç tane karakter var. Dediğim gibi Profesör bir Klein karakteri var. Onun önce e, hizmetçisi, daha sonra eşi olan bir karakter var. Daha sonra kapıcı karakteri var. Kardeşi var. Birkaç tane daha yan karakterler var. Ama kitap zor bir kitaptı. Bunu söylemem gerekiyor. Sıradaki kitabım Thomas Mann, Venedik'te Ölüm. Çok iyi bir kitaptı diyebilirim. Kitabın bazı yerleri sakıncalı da bulabiliyor olabilir. Farklı yorumlarda var. E, kitapta bir yaratmasıyla ilgili, yazınla ilgili, sanatıyla ilgili sıkıntı yaşayan bir sanatçımız var. Üretememekten dolayı muzdarip ve kendisini farklı, tebdil mekanda fayda vardır diyerek bir seyahate çıkıyor ve Venedik'e gidiyor. Venedik'te de bir e, Polonyalı bir genç bir insanla tanışıyor ve çocuğu çok beğeniyor. Erkek bir çocuk. Bunu okuyanlarda bu anlattığı kısımlarda bir e, rahatsız eden bir durumlar var. Bazı okurların yorumlarında yani pedofiliye yakın ibareler var. Gerçekten de rahatsız eden durumlar da var. Bazı insanlar hiç rahatsızlık duymamışlar. Burada da zamanla bu e, yazarımız oradaki gençle birlikte kalıyor. Bulunduğu yerde bir veba salgını başlıyor ve daha sonrasında gelişen olayları anlatıyor. Küçük bir novellaydı ama dolu, güzel bir kitaptı. Bir sonraki kitabımda Zülfü Livaneli'nin Serenad kitabı. Tam bir başyapıt diyebilirim. Kitabı çok beğendim. Bu ayki okuduğum en akıcı kitaplardan bir tanesiydi ve Zülfü Livaneli'nin de en çok okunan kitabı diyebilirim. Bir aşk hikayesini anlatıyor. Tam altmış yıla kökleri İstanbul'a, Almanya'ya ve Amerika'ya kadar uzanan bir uçak yolculuğuyla başlıyor. Amerika'dan bir üniversiteden bir profesör İstanbul'a geliyor ve İstanbul'daki bir üniversiteden onu karşılaması için bir kadın karakterimiz görevlendiriyor. Birkaç günlüğüne olan ziyaretinde bu profesörle birlikte geçmişe dönüyorlar ve altmış yıllık bir aşk hikayesiyle birlikte tarihi gerçeklikleri de anlatan güzel bir kitaptı. Sıradaki kitabımda Tolstoy'dan okumuş olduğum kurgu dışı bir kitap. Sevginin Yasası, Şiddetin Yasası. Bu, bu ay okuduğum en mini ama içeriği en dolu kitapta diyebilirim. seksen dört sayfa. Burada yazarımız tamamen dünyadaki bütün çatışmaların, savaşların çıkış noktasının insanların birbirine olan sevgisizliği olduğunu düşünüyor.
Yazarımız burada vicdani red yasasını da kabul ediyor. Buna onay veriyor. Yazarımız aynı zamanda da bu kitaptan daha önce Rus Ortodoks Kilisesi tarafından da aforoz edilmiş, Hristiyanlıktan çıkartılmış. Ama yazarımız Hristiyanlığı Hazreti İsa'nın dönemine kadar götürüyor. İlk çıkış noktasındaki Hristiyanlığı benimsiyor. Kurumsallaşmış kilisenin organizasyonu ve denetimindeki bir Hristiyanlığı kabul etmiyor. Bazı insanlar var, Tolstoy acaba Müslüman mıydı veya Müslüman oldu mu diye düşünüyorlar ama kitapta bununla ilgili herhangi bir ipucu yok. Aksine tam anlamıyla bir Hristiyanlığı savunan bir kitapta diyebilirim. Şiddetin hiçbir türlüsünü kabul etmiyor yazarımız. Bir sonraki kitabım Nancy Huston'un Fay Hatları kitabı. Bu okumuş olduğum e, en ilginç ve şekil ve şablon olarak da farklı kitaplardan diyebilirim. Mini bir Telegram grubuyla yine okuduk bu kitabı. E, yazarımız Kanadalı ve ve dört farklı karakterin gözünden okuyoruz. Birbiriyle akraba dört jenerasyonun günümüzden iki bin dört yılından başlayarak bin dokuz yüz kırk dört kırk beş yılına kadar gidiyor. Bir erkek çocuğu, onun babası, e, babasının annesi ve annesinin annesi, büyük annesine kadar giden dört kuşağın çocukluk halleriyle hem kendi ailelerinin kendi gözünden hem de o günkü dünyadaki siyasi olayları onların gözünden okuyoruz. Kitap hem çok ilginçti hem de çok güzeldi. Yazım tekniği olarak da farklı bir kitaptı. Bir sonraki kitabımda okumuş olduğum ilk John Fowles kitabı, koleksiyoncu kitabı. Kitap hemen şu şekilde başlıyor. Bir tane kelebek koleksiyoncusu, e, takıntılı bir karakterimiz var. Görmüş olduğu, beğendiği bir kadın karakteri kaçırıyor ve onu bir yere hapsediyor. Onun sonrasındaki gelişen olayları anlatıyor. Bu kitapla ilgili ne söylesem spoiler olabilir. O yüzden kitabı beğendiğimi ve herkese tavsiye edebileceğimi söyleyerek geçmek istiyorum. Bir sonraki kitabımda Wulf Dorn Psikiyatrist kitabı. Bu da okumuş olduğum gerilim kitabı diyebilirim. Korku gerilim kitabıydı. Bu kitabı da çok beğendim. Güzeldi, akıcı bir kitaptı. İki günde okudum. Kitap bir psikiyatri hastasının başından geçen olayları anlatıyor ama tam anlamıyla bir ters köşede diyebilirim. Yani ne okuduysanız aslında okuduğunuzun altından bambaşka şeyler çıkıyor. Çok beğendim bu kitabı. Bir sonraki kitabımda yine Çek edebiyatından okumuş olduğum ilk kitap. İsmini bile telaffuz etmekte zorlanıyorum ama Gürültülü Yalnızlık kitabı. Burada da bir karakterimiz var. otuz beş yılını kağıt, atık kağıtları pire, presleyerek geçiriyor ve önüne gelen atık kağıtların hepsini okumadan, bakmadan hiçbir şekilde pres makinesinin içine atmıyor. Zamanla okudukları, biriktirdikleri, hafızasını aldıkları onun hayatını yönetmeye başlıyor. İşinden de kopamıyor, kitaplarından da kopamıyor. Hem işi hem kitapları artık yazarımızın, karakterimizin zihin dünyasını yönetmeye başlıyor. Güzel bir kitaptı.
Bu ay okumuş olduğum son kitapta Rougon Macquart serisinin üç nolu kitabı Emile Zola'nın Paris'in Karnı. Buradaki Paris'in Karnı da Paris'teki hal e, dünyasını anlatıyor. Buradaki hal sebze meyve halinden, yani et halinden balık haline kadar bütün gıda sektörünü, Paris'i doyuran insanları anlatıyor. Oradaki karakterleri anlatıyor. Macquart ailesi tarafından Liza karakteri kitabın ana karakteri. Bir onun e, eşlik eden bir diğer karakterimiz de eski bir e, ihtilalci diyebiliriz. Bu biraz kitap biraz da siyasi kitapta diyebilirim. Ayrıca bundan önce okumuş olduğum ilk serinin iki kitabına göre daha yavaş, daha ağır akan bir kitap. Bol bol içinde e, benzetmeler var, e, betimlemeler var. Paris'in her tarafını, bütün gıdayı, gıda satan insanları, oradaki mezatları, her şeyi uzun uzadıya anlatmış yazar. Bu biraz sıkıcı gelebilir. Bana o kadar da rahatsız edici gelmedi ama çok fazla uzun böyle betimlemelerden hoşlanmayan e, okurlar için çok uygun olmayabilir bu kitap. Kitaplarım burada arkadaşlar. Hepsi toplam on dört tane. Bu ay iyi bir okuma oldu. Toplam dört bin sayfayı da geçtim. Son olarak şöyle kitaplarımı da göstereyim sizlere. Buraya kadar da izlediyseniz, beğendiyseniz de beğenebilirsiniz, abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.